Selam arkadaşlar, bu videomda sizlere Lost Ark'taki karakter sınıflarından bahsedeceğim. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle Warrior'dan başlayalım. Warrior'da bize üç tane e, class sunuyor. İlki Berserker. Karakterimiz e, Warrior klasındaki D P S olarak adlandırabiliriz. Kendisi yüksek D P S artı burst hasar çıkaran alan kitle kontrole sahip bir karakter. Eğer ki e, N P C'leri veya mobları seri bir şekilde kesip e, öldürmek istiyorsanız Berserker sizin için e, bayağı faydalı olacaktır. İkinci klasımız Gunlancer. Çok ağır tank olan bir karakterdir kendisi arkadaşlar. P V P'de kesmesi bayağı zor. Kendi skill'leri hasardan daha çok dediğimiz gibi tank olduğu için yok bu boss fight'larda bu boss'u tanklayacak bir kişi diye aradığımız karakter kendisi Gunlancer oluyor. Bilgi dahilinizde bulunsun. Üçüncü klasımız Paladin arkadaşlar. Paladin Warrior sınıfındaki support e, diyebiliriz. Bard'dan sonra oyundaki ikinci support ola-, e, karakter olarak görülüyor kendisi. D P S'li şuradan geliyor. Kendisi bildiğiniz üzere Warrior sınıfında olduğu için bir yandan hasar çıkartabiliyorsunuz ama takımınıza daha çok supportluk da yapabilirsiniz Paladin, e, karakteriyle. Martial sınıfına gelecek olursak arkadaşlar, kadın ve erkek olarak ikiye ayrılıyor. Kadın sınıfında üç tane klasımız var. Birincisi War Dancer. War Dancer toplu halde mob keserek combo yapmak istiyorsanız War Dancer tam sizin için, e, biçilmiş kaftan bir karakter arkadaşlar. E, P V P'de düşmanlarınıza nefes aldırtmadan combo çıkartarak alt etmek istiyorsanız War Dancer oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim. İkinci klasımız Scrapper. E, oyunda en mobilize karakterlerden bir tanesi. Eğer görsel olarak tatmin olup bir de hızlı bir şekilde mob kesmek istiyorsanız, e, Scrapper seçmenizi tavsiye ederim. Kendisi bayağı mobilize bir karakter. Üçüncü klasımız Soulfist arkadaşlar. Soulfist'ın oyundaki en yüksek D P S hasar çıkartabilen karakterlerden bir tanesi. E, kendini sürekli bufflayıp skill'leriyle hasar konusunda çok güçlü. Fakat, e, basic ataklarının pek güçlü olduğu söylenmiyor. Yine de oynayıp denemenizde fayda var. Martial erkek klasına gelecek olursak tek bir tane, e, klasımız var arkadaşlar. Kendisi Striker. E, sadece erkek olarak seçebiliyoruz kendisini. Hızlı ve D P S skill'leriyle yakıncıl karakter arasında en zevk veren karakter olduğu söyleniyor. Oynamasının aşırı keyifli olup aynı zamanda combo konusunda da çok verimli olduğu söyleniyor. E, kendisini de oyun çıktığında denemek için can attığımı söyleyebilirim.
Gunner kategorisine gelecek olursak arkadaşlar, burada da kadın ve erkek olmak üzere karakterlerimiz e, ikiye ayrılıyor. Sınıflarımız ikiye ayrılıyor yani. Kadın karakter klasımızda sadece Gunslinger'ımız var. Eğer mobları sürekli kite'layıp uzaktan hasar çıkartmak istiyorsanız Gunslinger tam sizlik bir karakter. Alan hasarlı skill'leri ve mobilliği karakteri inanılmaz eğlenceli kılıyor. E, karakterde üç adet silah var. Pompalı, çift el tekli ve sniper olmak üzere. Z ve X'e basarak silahlarımızı sürekli değiştirebiliyoruz. Fakat bütün bunlara rağmen, karakterin bu kadar özelliğinin olmasına rağmen karakterimiz çok fazla kırılgan. Ama oyunda sizleri e, eğlendireceğini ve sizi tatmin edeceğine inanıyorum. Oynamanızı tavsiye ederim. Gunner erkek kategorisine gelecek olursak da burada önümüze üç tane class açılıyor. Dark Eye tamamıyla e, Gunslinger'la aynı özellikleri paylaşıyor. Sadece erkek versiyonu. Bunu hızlıca bahsedip geçmek istiyorum. Bunu herhangi bir şekilde özellik eklememişler. Kadınının erkek versiyonunu yapmışlar. Sadece ismini değiştirmişler. Gunner sınıfındaki bir diğer klasımız ise arkadaşlar Sharpshooter'dır. Range açısından zenginliğe sahip karakterimiz tasarım olarak da gördüğünüz gibi okçudur. Kendisini görünmez yapması ve yakından skill'leriyle D P S hasar çıkartması karakteri birazcık kırık bir hale getiriyor. Okçu severler birazcık bu karakteri oynadığında şaşırabilirler. Kendisinin skill'leri baya yakından çünkü. Ee, uzak skill'leri pek barındırmıyor kendisi. Gunner sınıfındaki üçüncü klasımız ise Artillerist. Gunner sınıfının tankıdır kendisi. Alan hasarları çok kuvvetlidir. Ee, sadece karakteri farklı kılan özelliği Gunner sınıfına oranla çok da mobil değil. Adı üstünde, yani Gunner sınıfının tankı olduğu için kendisi pek bir e, kite yeteneği vesaire olduğu söylenemez. Ama hem Gunner oynayıp hem de tank olmak istiyorsanız, yani Warrior vesaire oynamak istemiyorsanız Artillerist'ı oynayabilirsiniz. Gelelim Mage sınıfına arkadaşlar. Mage sınıfında önümüze iki tane class çıkıyor. Birincisi Summoner. Mage olup D P S severler için tavsiye edilen karakterimiz kendisi. Boss fight'larda P V P'de çokça tercih edildiğini görebilirsiniz kendisinin. Mage'de ikinci klasımız arkadaşlar kendisi Bard. Bard oyunda hem hasar atıp hem de supportluk yapmak isteyen arkadaşlar için biçilmiş kaftan bir karakter. Kendisine ne kadar da oyundaki e, support karakter desek de gerçekten muazzam bir hasarı var. Kendisinin e, C C uygulaması, alan olarak kitle kontrol uygulaması ve aynı zamanda kite atabilme yeteneği e, karakteri ba- bayağı muazzam kılıyor. Tercih ederseniz Bard oynamanızı kesinlikle tavsiye ederim.
Oyundaki son klasımız arkadaşlar e, Assassins. Assassins klasında iki tane önümüze e, seçenek çıkıyor. Birincisi Deathblade. Deathblade oyundaki e, tam bir combo karakteridir. P V P'de düşmanlarınıza işkence çektirebilirsiniz. Shadowhunter'a nazaran da biraz daha mobildir. Skill'leri uzun sürdüğü için anlık C C uyguladığı için de bu karakteri sevebilirsiniz. Assassin sınıfındaki son klasımız ise Shadowhunter arkadaşlar. Shadowhunter içindeki Demon'ı çıkartarak oyundaki tek form değiştiren karakter diyebiliriz kendisine. Skill'leri hem P V P'de hem de P V E'de sizleri kesinlikle tatmin edecektir. Oynaması çok keyifli karakterlerden bir tanesi kendisi. Evet arkadaşlar, Lost Ark'ta karakter sınıfları hakkında sizlere bilgi vermek, e, istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Oyuna giriş yaptığınızda veya oyunu oynamak istediğinizde karakterler hakkında bilgili olup hesap açmak sizler için artı olacaktır. Umarım yararlı olmuştur. Görmek istediğiniz videoları ve içerikleri yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Bay bay.
Till the battle's won, till